Bugün tek blok oynuyoruz. Lan keçi gelmiş. Şşş, kimse görmüyor. Görüşürüz. Lan X P'si bana geldi. Alalım şimdi bunları. Ben nereye kazıyorum? Oh. Allah cezanı. Refleksi gördünüz mü? O bu taş da güzel. Yürü git lan. X P'si bana gelir. Taşımı ver. Sırf taşımı oldu diye aşağı atmayacağım. altı yüz altmış altı mı? Böyle kalacak. altı yüz altmış altı tane blok kırmışız. Bu nereden gelmiş lan? Hmm. İyi malzemeler gelmiş. Bu sandık da tüken bu. Farkı ne? Bunun adı var, bunun adı yok. Tek fark bu mu yani? Ben bunu nasıl yapıyorum lan? Hmm. Bu yapılan bir şeymiş. Aa durun, ben bir şey yapacağım. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Bitti mi?
Kaynak paketleri etkin. Etkinmiş zaten. Ha, etkinmiş zaten. Tamam dur. Çubuk lazım bana, çubuk. Lan hani etkindi? Etkin değilmiş kılıç paketi. Arkadaşlar şu kılıç paketinde böyle yapınca kılıç oluyor. Yani her şeyin kılıcı var. Tabii çalışmadı ama neyse. Gidin lan buradan. Lan lan. Siz. Aa. Aa çıkmış. Dur, sizin neden şeyiniz yok? Ha, zaten içeride bok varsınız. Girebilirsiniz. Yaklaş. Yaklaş lan. Aşağı fırlatırım seni. <gasps> Aa. Senin yüzünden ölüyordum. Sen de geber. Git aşağı. Ya da sen küçüksün ya.
Aa, koyun. Zombi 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 zombi. Öldürdüm.